Abdest almaya üşeniyor musunuz? Ya da abdest almak size zor mu geliyor? Büyük ihtimalle o zaman Kur'an'ın buyurduğu abdesti almıyorsunuz demektir. Hadis ve sünnetçilerin uydurduğu din birçok alanda zorluk getirdiği gibi aynı zamanda abdestle ilgili de birçok zorluğu beraberinde getirmiştir. Kur'an'ın buyurmadığı, Allah'ın emretmediği bir abdesti insanlara dayatarak dinde zorluk yaratmışlardır. Abdesti diğer dinlerde de görmemiz mümkün. Mesela Tevrat'ta Çıkış bölümünün otuzuncu babının on yedi yirmi birinci ayetlerine baktığımızda Tevrat'ta da Allah mabede girenlerin, yani mescide girenlerin belirli bir yıkamayı yerine getirmelerini istemektedir. Ellerin, yüzlerin ve ayakların yıkanması gerektiğini söylemektedir. Dolayısıyla Yahudiler de abdest uygulamasını, yani ibadet öncesi temizliği veya yıkanmayı, manevi arınmayı veya ibadete hazır olma durumunu uygulamaktadırlar. Evet, gördüğünüz gibi Yahudiler de abdesti uygulamaktadırlar. Fakat farklı bir şekilde yapmaktadırlar. Allah Teala kitaplar göndererek her ümmete farklı şeriatlar gönderdiğini bize bildirmektedir. Abdest diğer dinlerde olduğu gibi namaz ibadeti de diğer dinlerde görmek mümkün. Yahudilerin namaz kıldığını biliyoruz çeşitli mezheplerinde. Aynı zamanda Süryani Ortodoks ve Ermeni Gregorian kiliselerde secdeli ibadet yapmaktadırlar. Sadece abdest noktasında bizimle benzerlik göstermiyorlar. Aynı zamanda secdeli ibadet, yani namazla ilgili de bir benzer noktamız var. Dolayısıyla bu da dinlerin ve gönderilen ilahi mesajın tek bir kaynaktan geldiğini bize açık bir şekilde göstermektedir. Abdest uygulaması Kur'an'da da bizler için buyurulan uygulamalardan birisidir. Bunu biz ibadet için bir ön hazırlık olarak yapmaktayız. Yani namazın bir ön şartı olarak bu gerekmektedir.
Abdest, hadisçi ve sünnetçilerin dedikleri gibi herhangi bir başka şey için gerekli olan veya lazım olan bir uygulama değildir. Sadece ve sadece beşinci surenin altıncı ayetinde söylendiği gibi sadece namaz için gerekli olan bir ön hazırlıktır. Mümin ve muvahhid insan bununla bir manevi arınma içerisine girer, fikirsel bir ön hazırlıkla kendini hazırlamış olur ve adeta ibadet öncesi kendisini yaratıcısına adadığını bildirmiş olur bununla. Şüphesiz Kur'an'ın söylediği abdest uygulaması son derece kolay ve son derece kısa bir uygulamadır. Yani toplamda belki on beş yirmi saniyenizi alacak bir uygulamadır sadece. Fakat hadisçi ve sünnetçiler bu uygulamayı dahi bir takım teferruatlara boğarak dinde ilaveler meydana getirmiş ve her uygulamada olduğu gibi bunda da bir zorluk ortaya çıkarmıştır. Oysa Allah Teala bize zorluk dilememekte, kolaylık istemektedir. Fakat ilginç bir şekilde hadisçi ve sünnetçiler zorluğun peşinde koşmaktadırlar. Yani bunlar hatta bazen bizleri suçlamaktadırlar. İşte dini ya kolaylaştırıyorsunuz diye. Kardeşim, Allah evvela sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez diyor. Yani ayrıca bir din mi meydana getirelim? Allah'ın emir verdiği buyruklar içerisinde nasıl yapılması gerektiğini bize öğrettiği şeklin dışına çıkıp kendimiz mi bir şeyler icat edelim sizler gibi? Üstelik sizler bile kendi dininize uymuyorsunuz. Buhari'de kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız diye hadis olduğu halde sizler Kur'an'a uyan, hayatına Kur'an'ı tatbik eden insanları dini kolaylaştırmakla suçluyorsunuz. Şimdi Kur'an'da abdest uygulamasının nasıl olduğunu söyleyelim. Maide suresinin altıncı ayetini açtığınızda şunları görüyoruz. Ey inananlar! Namaza kalkacağınız zaman dikkat edin, sadece namaz için istenen bir uygulamadır bu. Farklı şeyler için değil. Kur'an okurken lazım değil bu size. Yolda yürürken abdestli yürüdüğünüz için sevap kazanmazsınız. Bu sadece namaz için bir ön hazırlıktır. Ve sadece Kur'an'da Allah Teala namaz için istemektedir bizden bu uygulamayı. Namaza kalkacağınız zaman yüzlerinizi dirseklere kadar, kollarınızı, başlarınızı sıvazlayıp topuklarınıza kadar ayaklarınızı yıkayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört yer sayılmaktadır abdest için. Eller kollara kadar, yüz, baş ve ayaklar. Toplamda belki on beş saniyenizi alabilecek bir uygulamadır. Allah'ın bize gönderdiği din kolay ve uygulanabilir, mantıklı bir dindir.
Fakat hadislerin ve sünnetin dini zorluklar yaratan, dine ilavelerle dini çetrefilli hale getiren, işin içinden çıkılmaz vaziyete sokan bir din size sunar. Allah Teala ise böyle bir şeyi sunmaz size. Ayetin devamında aynen şunu söyler. Allah sizi zora koşmak istemez. Ama şükredersiniz diye sizi arıtmak ve size nimetini tamamlamak ister. Yani Allah bizi zor bir duruma sokmak istemiyor. Bizim için zorluk yaratmak, zorluk oluşturmak, insanları, kulları zora sokayım diye bir uygulama istemez bizden. Fakat hadisçi ve sünnetçilerin söylemi tam tersidir. Zor olması lazım ve bunlar dini kolaylaştırıyorlar. Hayır, dini en saf şekliyle insanlara sunmaya çalışıyoruz. Sadece Kur'an'daki gibi Allah'ın bize emrettiği ve buyurduğu şekliyle dini yerine getirmeye çalışıyoruz. Kendimizden bir takım şeyler ilave etmiyoruz. Buna rağmen abdeste bir takım şeyler ilave etmek, Kur'an'ı eksik görmeyle ilgili bir durumdur. Yani Kur'an'da eksik var, bu tam söylenmemiş. O yüzden bunları, bunları, bunları da yapmaktayız. Bunlar tabii şeyler söyleyebiliyorlar. Hani ya diğer abdestte yıkanması gereken yerlerde yıkasan ne olur diye bir itirazları olabilir. Olabiliyor da zaten. Kardeşim elbette onları yapabilirsin. Hiçbir problem yok. Ama bu bir dini vecibe değil. Yani abdestinin tam olması için yapman gereken bir şey değil. İsteyen burnunu da temizleyebilir, isteyen ağzını da temizleyebilir. Diğer yerlerini de yıkayabilir. Ensen kirliyse oranı da yıkarsın. Ama bunu bir abdestin lazımıymış. Yani bunlar alınmazsa, yapılmazsa abdest olmazmış gibi sunmak dine ilaveler yapmak demektir. Biz de pekala diyebiliriz ki kardeşim madem öyle o zaman her namazdan önce oralarını yıkamanda bir sakınca yoksa o zaman duş al, her tarafını yıka. Ne sakınca var? Onu niye yapmayasın mesela? Demek ki Allah'ın gösterdiği emir ve buyrukların haricine çıkmamak, onun dışına çıkmamak bizim için bir kolaylık ve şart olan da odur zaten. Yoksa her türlü ilaveyi yaparız Allah'ın dinine, bu da işin içinden çıkılmaz bir duruma götürür bizi. Allah neyi emretmişse ve buyurmuşsa din yalnız odur ve onu yaptığınızda tam mutmain olarak o şeyi yerine getirmiş olursunuz. Çünkü Kur'an eksik değildir. En'am suresi yüz on beşinci ayet şöyle der. Rabbinin sözü doğruluk ve adalet bakımından tamamlanmıştır.
Onun sözlerini değiştirebilecek yoktur. Evet, abdesti Kur'an'daki şekliyle almıyorsanız abdest uygulaması sizin için zor olabilir. Buna üşenebilirsiniz. Eğer hadisçi ve sünnetçilerin dinini uyguluyorsanız zor bir dini uyguluyorsunuz demektir ki Allah da sizin için zorluk dilememiştir, kolaylık dilemiştir. Kaldı ki hadisçi ve sünnetçiyseniz hadislerinizde Buhari'de peygamberin kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız hadisini de bilmeniz gerekiyor ve hiç olmasa ona uymanız için abdestli ilaveler yapmamanız gerekmektedir. Lütfen namaz kılarken Kur'an'ın buyurduğu abdesti alın ve rahat edin.